Noel'den bir gece önceydi. Evin içinde tek bir canlı bile kımıldamıyordu. Hatta fareler bile.
Ben hareket ediyorum ve ben bir fareyim.
Hediye çorapları şöminenin üstüne büyük bir dikkatle asılmıştı. Artık Noel Baba'yı beklemekten başka bir şey kalmamıştı. Birdenbire bacadan gürültüler gelmeye başladı.
Yaşasın, Noel Baba geldi.
Hemen pencereye koştum. Ne olduğunu görmeye çalıştım.
Yaşasın, sonunda geldi. Noel Baba geldi.
O halde hemen yatağa gitsen iyi olur. Noel Baba erken yatmayan çocukları hiç sevmez. Uyumadığını görmesini istemezsin değil mi? Evet, çatıdaki şey ne olabilir? Yoksa Noel Baba mı? Ah. Ah, vay canına, inanamıyorum. Gerçekten de Noel Baba'ymış. Ya da onun fotokopisi diyelim, tamam mı? Ne kadar da çirkin bir şey. Ay. Evet Noel Baba, bu kadar yıl sonra seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Mutlu yuvama hoş geldin. Sen rahatına bak, uzun yoldan geldin. Karnın acıkmış olmalı. Sen şimdi masaya geç otur. Ben de mutfağa gidip sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Sen de yumurta ister misin? İstersen haşlayayım. Ya da bir parça kek.
Evet.
Özür dilerim. Evde sadece süt ve biraz kurabiye kalmış. Evet. Ha, tamam Noel Baba. Sen şimdi geç bir yere otur. Ben de sana yeğenimin senin için hazırladığı Noel listesini okuyayım. Evet. Oh, senden birkaç parça hediye istiyor. Som altından bir futbol topu, Venüs'e bir seyahat, Dünya Kupası finallerine 10 bilet. Ha, kalemimin ucu kırıldı. Teşekkür ederim. Bir hokey takımı, Güney Pasifik'te verimli ve müşterisi hazır bir havuç çiftliği, bir müzik seti, televizyon, bilgisayar yazılım şirketinin %50 hissesi, çizgi roman kulübüne ömür boyu üyelik, Frank Sinatra'nın eski adresi, yeşil olana dikkat et. Lütfen, o daha olmadı.
Bakalım listede başka neler vardı. İki Ferrari, ikisi de kırmızı olacak. Dr. Jekyll ve Mr. Hyde kimya seti, jet güdümlü patenler, ikinci elde pırlanta, lazer gösterisi, köpek yavrusu, kedi yavrusu, bir at, bir kardeş ve bir de şeftali ağacı. Evet. Ha, Noel Baba, hadi şöminenin yanına gel de ısın biraz. Ben de sana patlamış mısır yapayım. Ben gidip makineyi getirene kadar mısırları tutar mısın? Bekleyemedin galiba. Özür dilerim bayım ama sizin de vermek istediğiniz bir hediye var mıydı acaba? Belki onu bu daha büyük olana da iş tokuş etmek istersiniz. Ha, sakın açma yoksa işin bütün sürprizi kaçar.
Kendiliğinden şişen kurtarma botu.
Kendiliğinden şişen kurtarma botunu beğenmesine sevindim. Tazmanya canavarını memnun etmek ne kadar da zormuş. Ay.
Baksana amca, Noel Baba gitti ama kızağını burada unuttu. Hem çorabıma hiç hediye de bırakmamış.
Ya sen orasını hiç merak etme yeğenim. Çünkü içimde bir his var ki ona kızağını geri verdiğimizde Noel Baba dünyayı dolaşıp çocuklara hediyelerini dağıtacak. Ve bu da Noel Baba'yı çok mutlu edecek. Eminim sana hangi hediyeyi istersen onu verir. Herkese mutlu Noeller ve iyi yılbaşları. Ayrıca iyi geceler. Noel'den bir gece önceydi. Evin içinde tek bir canlı bile kımıldamıyordu. Hatta fareler bile.
Ben hareket ediyorum ve ben bir fareyim.
Hediye çorapları şöminenin üstüne büyük bir dikkatle asılmıştı. Artık Noel Baba'yı beklemekten başka bir şey kalmamıştı. Birdenbire bacadan gürültüler gelmeye başladı.
Yaşasın, Noel Baba geldi.
Hemen pencereye koştum. Ne olduğunu görmeye çalıştım.
Yaşasın, sonunda geldi. Noel Baba geldi.
O halde hemen yatağa gitsen iyi olur. Noel Baba erken yatmayan çocukları hiç sevmez. Uyumadığını görmesini istemezsin değil mi? Evet, çatıdaki şey ne olabilir? Yoksa Noel Baba mı?
Ah. Ah, vay canına, inanamıyorum. Gerçekten de Noel Baba'ymış. Ya da onun fotokopisi diyelim, tamam mı? Ne kadar da çirkin bir şey. Ay. Evet Noel Baba, bu kadar yıl sonra seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Mutlu yuvama hoş geldin. Sen rahatına bak, uzun yoldan geldin. Karnın acıkmış olmalı. Sen şimdi masaya geç otur. Ben de mutfağa gidip sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Sen de yumurta ister misin? İstersen haşlayayım. Ya da bir parça kek.
Evet, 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 evet.
Bekleyemedin galiba. Özür dilerim bayım ama sizin de vermek istediğiniz bir hediye var mıydı acaba? Belki onu bu daha büyük olana değiş tokuş etmek istersiniz. Ha, sakın açma, yoksa işin bütün sürprizi kaçar.
Kendiliğinden şişen kurtarma botu.
Kendiliğinden şişen kurtarma botunu beğenmesine sevindim. Tazmanya canavarını memnun etmek ne kadar da zormuş ay.
Baksana amca, Noel Baba gitti ama kızağını burada unuttu. Hem çorabıma hiç hediye de bırakmamış.
Ya sen orasını hiç merak etme yeğenim. Çünkü içimde bir his var ki ona kızağını geri verdiğimizde Noel Baba dünyayı dolaşıp çocuklara hediyelerini dağıtacak. Ve